Yurttan ayrılmaya çalıştığımız bir günden herkese merhaba. Önce kahvaltı yaptık. Sonrasında yemekhaneden çıkmaya çalıştık. Bir şekilde çıktık ve arkadaşım bize son Türk kahvesini yaptı. K Y K'ları merak edenler için bir oda turu çektim. Bizim kaldığımız dört kişilik bir odaydı. K Y K'dan K Y K'ya göre dizaynlar değişiyor. Bizim kaldığımız Kocaeli Üniversitesi'nin kampüsünde olan Semiha Ayverdi yurduydu. N bloktaydık biz. Köpek korkunuz varsa kalamayacağınız bir yurt. Çünkü yemekhaneye kadar köpekler giriyor. Yurtla otobüs durağı arasında on dakika yürüme mesafesi vardı ve biz beş kişi takıldığımız halde taksi çağırıp sonrasında otobüse biniyorduk. Hatta o yurtta kalan bir kızla konuştuk. Kendisi seneye için beş kişilik bir odayla anlaşmış özel bir yurtta ve beş kişilik oda için beş bin lira istemişler. Bu kadar şikayet varken neden hala müdahale edilmiyor anlamıyorum gerçekten. K Y K'larda kalmak isteyen arkadaşlar için şöyle bir şey söyleyeyim. Kalmadan önce gidip bir bakın, oradaki insanlarla konuşun. Üniversite tercihleri yapmadan önce ise itiraf sayfalarına yazın. Yorumlarda zaten öğrenciler cevap veriyor. O üniversite hakkında az çok bir bilginiz oluyor. Kendinize iyi bakın. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.